Dünya borsaları Avrupa'nın önderliğinde yükseliyor. Beklentilerden güçlü P M I rakamları Avrupa hisselerini yükseltirken Almanya tahvillerinde sınırlı baskı yaratıyor. Amerika hisseleri teknoloji hisselerindeki satışlarla geride kalıyor. Amerikan on yıllık tahvil faizleri yeniden bir nokta altmış seviyesine gerilerken dolar küçük akımlarla yükselmeye devam ediyor. Gelişmekte olan piyasalar güçlü büyüme ve genişleyici politikaların desteğiyle yükselmeyi sürdürüyor. Ancak Brezilya, Hindistan gibi büyük gelişmekte olan ekonomilerde salgının tırmanmaya devam etmesi ve gıda enflasyonundaki artış görünümü bulanıklaştırıyor. Türkiye varlıkları haftaya güçlü başladı. M S C I Türkiye yüzde bir nokta yedi yükselişle en iyi performans gösteren borsa endeksleri arasında. Türk lirası cuma günkü satış sonrası yaralarını sarmaya başladı. Yabancı katılımının sınırlı olduğu piyasa genelde yerleşik yatırımcıların alışıyla yükseldi. Sert bir şekilde yavaşlayan P M I ve yüksek enflasyon rakamları risk iştahında bir bozulmaya yol açmadı. Kapanma kararı sonrası P M I'deki gerileme büyük ölçüde fiyatlanıyordu. Enflasyon cephesinde beklenti ise en kötünün geride kaldığı yönünde. Kısa vadede salgın cephesinde alınan olumlu sonuçların büyümedeki yavaşlamadan daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyesi olarak bin dört yüz ve bin dört yüz elli seviyeleri öne çıkıyor. Endeks için elli günlük ortalama olan bin dört yüz otuz seviyesinin aşılması için bankalardaki yükselişin devam etmesi gerekiyor. Bankaların hareketini yakından izleyeceğiz. İlk çeyrek sonuçlarını açıklayan Türk Hava Yolları ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası hisselerinde özel bir tepki beklemiyoruz. Market alışverişlerine getirilen sınırlamanın gıda perakendeleri üzerinde önemli bir etki yaratmasını beklemiyoruz. Gıda perakendesi şirketlerinde olası satışları alış için fırsat olarak görüyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.